Şeyi gördüm. Yok, Rocket'e stok gelmez. Şeyi gördüm bu arada, geçen gün hani Vertigo Games'i konuşmuştuk ya, birisine şey göndermişti. Haciz göndermişti. Haciz değil de şey göndermişti. Onlar kendileri açıklama yapmış dedim ya, hani o gün de demiştik ya, konunun hepsini görelim öyle biraz daha konuşuruz demiştik. Yine hepsini tamamen öğrenmedik çünkü dava devam ediyormuş ve ama düşündüğümüz gibi davaymış. Elinde sonunda bir dava açmış ama şöyle bir, tabii ki de hani iki tarafında dediğine bu tür şeylerde çok inanmamak lazım. Ama Vertigo Games'te şöyle bir açıklamada bulunuyor. Diyorlar ki biz bu LinkedIn postu atan kişinin kocasını fiziksel olarak iş yerinde dosya kopyalarken yakaladık diye bir açıklama yapıyor. Dosya kopyalarken yakaladık ve bu dosyada bu hard diski de getirmiş, orada unutmuş değil gibi bir açıklama yapıyor. Bu zaten hani biz de bu bilgilerle biz orada şey tuttuk, tutanak tutturduk. Ondan sonra bu bilgilerle beraber şeye gittik. Mahkemeye gittik. Mahkemede bu şeyi, bu bilgiler dahilinde o şeylere, o cihazlara kontrol sağlanması için el koymuş gibi bir şey söylüyor. Ha tabii bunun ne kadar doğru ne kadar yanlış olup olmadığını ben bilemem. Ben size şu anda bilgi aktarıyorum. Hani okuduğumu söylüyorum. Çünkü hani Vertigo Games'in söylediği şey bu. Dava sürecek büyük ihtimalle. Yok, kocası değil. Nasıl kocası değil ya? Başka bir çalışan. Hayır canım, kolu çok... Bir dakika, merak ettim. Bir saniye bakıyorum. Vertigo Games. Emin misin? Ay, LinkedIn'de açıklama yapmışlar. O bakamıyorum. Neyse, böyle bir açıklama var. Karşı taraf var. Yani bu davalık bir şey. Yani olay yavaş yavaş şey olacak. Kocası yani başka bir şirkete ya da kızın olayla bağlı sadece hard disk. Ha pardon. Tamam, ben şey yapmışım. Soruşturma, tamam, bu arada evet, dava değil soruşturma aşamasında. Ben hala ev basma olayını çok ekstrem buluyorum açıkçası. İletişim kurulmadığını düşünüyorum o konuda. Her ne kadar mahkemeye gidilse bile, hani bunu tabii ki de siber suçlar yapsa da ev basma ve evdeki ürünleri alma olayı çok ekstrem bir olay. Vertigo Games olayı arkadaşlar bu. Vertigo Games'teki bir tane çalışanın evini bir ihtar sonucu basıp kendi fiziksel eşyalarını ve şeylerini alıyorlar. Türk firma, evet. Ya işte zamanla belli olacak. İki tarafta açıklamasını yaptı. Şimdi işte şey belli olacak ama ya garip olay. Bu sözü kopmanın içeriği ne kadar önemli olduğunu değişir.
Yok, o değişmez. Şimdi elinde sonunda şirketin içindeki ürünler kopyalandıysa ya işte olay tamamen karman çorman bir olay. Hani kopyalayan kişi, şimdi Demongo'nun dediği gibi de okudum o yazıyı da tekrar bulacağım, okuyacağım. Kopyalayan kişi, evet, kopyalayan kişi tamamen bağımsız bir kişi olduğu için hard disk sadece o kişiye, hani evi basılan kişiye ait hard disk ama hard diskle kopyalayan kişi bağımsız. Ben onu yanlış yapmışım, şimdi bakıyorum. Hani hard disk birisine ait. O hard diskin hard diske fiziksel olarak sahip olan kişinin evini basıyorlar. Ama kopyalayan adam suçlu aslında. Kopyalayan kişi bağımsız. Evet. <laughs> Zaten garip olan olay o. Yani X kişisi hard diskini Y kişisi kullanarak kopyalıyor. Basan kişi de X kişisi. Heh, aynen öyle. İşte zaman gösterecek bu. Ya ben ama elinde sonunda şirketin iletişim kurup kurmadığından da emin değilim. Çok garip bir olay. Bir zamanla göreceğiz. Bir şeyle kopyalamak bu kadar basit olmuyor. Ya bir şey kopyalamak ayrı ama işte sırf hard diskten kaynaklı bir şekilde birisinin evini, hani o hard disk onun diye evini basma, bilemedim. Garip olay. Garip olay. Biraz abuse gibi geliyor. Şirket abuse gibi geliyor ama her şey tamamen belli olsun. Kopyalan adamın suçlu zaten. O direkt adamın da o evine gidiyorlar. Muhtemelen de kız sadece hard disk. Benim ofisi unuttum o kadar diye söyleyince olay oldu. Ama yine de.